Merhaba arkadaşlar. Bugün size tarihin en genç dolandırıcısından bahsedeceğim. on altı yaşında bir lise öğrencisi nasıl oluyor da üç yüz dolar milyonluk bir imparatorluk kuruyor? Ve sonra her şeyi bir anda kaybediyor. Barry Minkow'un Z Z Z Best hikayesi, koca bir yalan üzerine inşa edilmiş bir rüya. Hazırsanız, bu inanılmaz dolandırıcılık hikayesine dalalım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu hikaye sizi şoke edecek. bin dokuz yüz seksen iki, Kaliforniya. on altı yaşında bir lise öğrencisi olan Barry Minkow, garajında küçük bir halı temizleme şirketi kuruyor. Z Z Z Best. Evet, ismi biraz garip. Ama Barry'nin hayalleri büyük. Halı temizleriz, tertemiz yaparız, diye başlıyor. Ama işler göründüğü gibi değil. Barry, bu şirketin sadece bir perde olduğunu biliyor. Çünkü asıl planı, halı temizlemek değil, insanları kandırmak. Barry, zekasını ve kurnazlığını kullanıyor. Küçük bir halı temizleme işinin nasıl milyonlar kazandıracağını biliyor musunuz? Tabii ki sahte işlerle. Barry, olmayan sigorta hasar işleri uyduruyor. Yani, hayali müşteriler, hayali temizlik işleri ve sahte faturalar. Bankalara bu sahte faturaları gösterip kredi alıyor. Yetmiyor, arkadaşlarını, ailesini, hatta komşularını bile bu işe yatırımcı olarak çekiyor. Herkese Z Z Z Best büyüyor, kırlıyız, diyor. Ama gerçek, şirketin kasasında gerçek para yok, sadece borç ve yalanlar. bin dokuz yüz seksen altıya geliyoruz. Barry artık yirmi yaşında ve Z Z Z Best inanılmaz bir şekilde büyüyor. En azından kağıt üzerinde. Şirket, Wall Street'te borsaya açılıyor. Evet, bir lise öğrencisinin garajda kurduğu şirket, şimdi üç yüz milyon dolar değerinde. Yatırımcılar sıraya giriyor. Herkes bu genç dahiye hayran. Barry, lüks arabalar alıyor, televizyonlara çıkıyor. Başarı hikayem diye anlatıyor. Ama bu bir başarı hikayesi değil, bir Ponzi şeması. Yeni yatırımcıların parasıyla eski borçları ödüyor. Klasik bir dolandırıcılık taktiği. Peki, bu yalanlar ne kadar sürebilir? bin dokuz yüz seksen yedide bir ev hanımı her şeyi değiştiriyor. Evet, yanlış duymadınız, bir ev hanımı. Bir müşteri, Z Z Z Best'in sahte faturalarından şüpheleniyor ve şikayet ediyor. Bu küçük kıvılcım, dev bir yangına dönüşüyor. Gazeteciler, bankalar ve polis, Barry'nin işlerini incelemeye alıyor. Ve gerçek ortaya çıkıyor. Z Z Z Best'in yüzde doksanı sahte. Sigorta işleri uydurma, gelirler sahte, her şey bir illüzyon. bin dokuz yüz seksen yedide Z Z Z Best iflas ediyor. Yatırımcılar yüz milyon dolar kaybediyor. Barry Minkow, yirmi bir yaşında kelepçeleniyor ve mahkemeye çıkarılıyor. yirmi beş yıl hapis cezasına çarptırılıyor. Mahkemede, ben sadece başarılı olmak istedim diyor. Ama kimse bu yalanlara artık inanmıyor. Medya, Barry'i tarihin en genç dolandırıcısı olarak manşetlere taşıyor. Z Z Z Best, tarihin en büyük Ponzi şemalarından biri olarak anılıyor. Barry hapse giriyor.
Ama hikaye burada bitmiyor. bin dokuz yüz doksanlarda erken tahliye oluyor ve inanmayacaksınız, ama yine dolandırıcılık yapıyor. Kilise cemaatlerini kandırarak milyonlar çalıyor. Sonunda yine yakalanıyor. Barry Minkow'un hikayesi bize şunu öğretiyor. Güven çok güçlü bir şey ama yanlış ellere düşerse bir felakete dönüşebilir. Z Z Z Best sadece bir halı temizleme şirketi değildi. Bir yalanlar imparatorluğuydu. Bu çılgın hikaye sizi şoke etti mi? Daha fazla gerçek suç ve dolandırıcılık hikayesi için kanala abone olun, videoyu beğenin ve yorumlara sizce Barry neden bu kadar ileri gitti yazın. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü sıradaki hikaye daha da inanılmaz olacak. Görüşürüz.